Aracın üzerine çıktı, çığlık çığlığa bağırdı, öfkesini araçtan çıkardı. Üzerinde hatalı fren kontrol yazılı tişört giyen kadın, Amerikan otomobil markası Tesla'yı böyle protesto etti. Görüntüler Çin'deki Şanghay Otomobil Fuarı'nda kaydedildi. Aracından memnun olmayan bir kadın Tesla standını birbirine kattı. Fren sisteminde sorun olduğunu öne sürdüğü Model 3'ün üzerine çıktı, "Tesla fren kontrolünü kaybetti" diye bağırdı. Kadın onlarca kişinin dikkatini çekmeyi başardı. Güvenlik görevlileri de tişörtteki hatalı fren kontrolü mesajını saklamak için şemsiye açtı. Zorla indirilen kadın polise teslim edildi. Düzeni bozduğu gerekçesiyle 5 gün gözaltında tutulacağı açıklandı. Olaya ilişkin daha sonra Tesla'dan açıklama yapıldı. Protestocu kadının Şubat ayında fren arızası nedeniyle kaza yaptığını öne sürerek firmaya şikayette bulunduğu belirtildi. Şirket aracın fren ve acil durum uyarı sistemlerinde herhangi bir sorun tespit edilmediğini kaydetti. Müşterinin kendisine sunulan çözüm önerilerini reddederek aracı iade etmekte ısrar ettiği ifade edildi.